Direkt geçelim.
Hazırsa geçelim. Direkt hazırsa. İş veya bir telefonla görüşüp öyle mi gitsek?
Görüşürüz.
Sen toplayın falan hiçbir şey verin. Onların var
Şeyler.
Gerçek iş sahibi. Buradan mı gidiyor?
Tamam, ben geri geçeyim. Geç.
Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürüm, değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başbakanımız, Sayın Bakanımız ve Sayın Valimizin gayretleri sonucunda Şanlıurfa iline bu yıl 10.000'e yakın okul yanına çalışma. Suruç ilçemizde de 1000 kişilik bir okul yanına çalışma alımı bugün yani kurası çekilecektir. Kura noter huzurunda ve Kur'an'ın başından sonuna kadar kamera çekimleriyle olacak. Dolayısıyla bu konuda huzurunuzda da kura çekimi yapılacak. Günün anlam ve önemiyle ilgili açılış konuşması yapmak üzere Çalışma ve İŞKUR İl Müdürümüz Sayın Necdet Karasevda'yı buraya davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Valim, Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, Kaymakamım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, Suruç'un güzel insanları, basınımızın güzide mensupları. Bugün burada sizlerle <clears throat> toplum yararına çalışma programının 1000 kişilik kurasını çekmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hepiniz bu güzel güne hoş geldiniz. Biraz sonra sizlere Sayın Valim çok detaylı bilgiler verecek. Ben sadece bugün bu bir kişinin alımı için yapılan başvuru sayısını ifade etmek istiyorum. 7234 kişi bu programda yer alabilmek için başvurdu. Yani 7 kişiden bir kişisi bugün bu program dahilinde hakkını vererek çalışacak inşallah. Bu tabi burada adı çıkmayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için de bir son değil elbette. Çünkü İŞKUR olarak biz sizin yakınınızdayız, yanınızdayız. Bütün projelerimizden başvurabilirsiniz. Çünkü Başbakanımızın, bakanımızın ve özellikle valimizin size karşı çok özel bir sempatisi var. Bunu her yerde, her platformda da dile getirmekteler. Sizler burada adınız çıkmadığı zaman İşkur'a gelecek, İşkur'un diğer projelerine başvuracaksınız. Örneğin yanı başımızda 18 kilometre ötede bir organize sanayi bölgesi var. Ve bu bölgede yeni yeni fabrikalar, uluslararası alanda hizmet eden ulusal anlamda firmalar var. Biz bu firmaları sizleri bekliyoruz.
Beyefendiler ve sevgili gençler, şimdi sizi burada görmek beni çok mutlu etti. Çünkü iş aramak, ekmek aramak, helal rızk kazanmaya çalışmak kadar kutsal bir şey yok. Onun için hep beraber hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyorum. Bu sürece nasıl gelindiğini sizler çok iyi biliyorsunuz. Geçen yıl bu salonda gene böyle bir kura çekmiştik. Herkes hakkına razı olmuştu. Ve 9 ay süreyle de herkes çalıştı. Bu sene bazı sıkıntılar oldu. İşte şu oldu, bu oldu dediniz. Sayın Bakan'a biz konuyu arz ettik. Dedik ki ortada bir şey olmasa da vatandaşımız şüphelendi. Vatandaşımız ya bazıları gayrıldı mı, bazıları bilmem ne oldu mu, haksızlık yapıldı mı gibi bir düşünce var. Bu düşünceyi Sayın Bakanım ortadan kaldırmamız lazım. Herkesin önünde torbayı koyalım, noteri çağıralım. Artık Türkiye'de şucu bucu alanın beyin Bilmem kimin yakını muhabbetinin kalmadığını, devletin herkesi kucakladığını, herkesin bu ülkenin çocuğu olduğunu bir kere daha bu hayırlı iş için vatandaşlarımızla paylaşalım, herkesin kalbi mutmain olsun dedik. Sayın Bakan da sağ olsun dedi ki aynen öyle yapın. Ve bugün burada 1000 kişi inşallah 9 ay süreyle ekmek sahibi olacak. Bunların içinde hanım kardeşlerim olacak, köylerden olacak. Bazı şartlarımız var. İlçede oturacak, köyde oturacak, il dışında öğrenci olmayacak, SGK'lı olmayacak. Anlatabildim mi? Bu şartları arkadaşlar denetleyecek. Ondan sonra kimin nasibi, kimin kısmeti varsa torba burada, noter burada karar vereceğiz. Şimdi biz bunları yapıyoruz ama sizden bizim isteklerimiz var. Arkadaşlar Şanlıurfa merkezde tekstil fabrikaları, diğer fabrikalar işçi bulamıyor şu anda. Bakın dedim ki Suruç'a özel servis koyun. Ayağa katılın ama ben bunu sizden rica ediyorum. Ha Urfa'ya servis gelmiş, ha Suruç'a servis gelmiş. Organize sanayimiz tam ortada. 15 kişi, 20 kişi sabah Suruç'ta ben arzu ediyorum. Servise binsin gelsin, önlüğünü giysin. Fabrikada çalışsın, öğlen yemeğini yesin, akşam aslan gibi üstünü değişsin, evine gitsin. Biz bunu özlüyoruz. Temin edemedik, doğru mu arkadaşlar?
Doğru Sayın Valim.
Bak hanımlardan rica ediyorum, emin olun bundan daha iyi bir iş. Bir 15-20 kişi, 50 kişi Urfa'daki tekstil fabrikalarında işe başlatın bunun yanında. Kurayı çift çekemeyenler üzülmesin, onlara yapalım bunu. Kaymakam Bey burada. Bunun kursunu da veriyoruz. 20 lira yevmiye veriyoruz. 20 yaşındaki bir insan Allah ömür verirse 30 sene çalışması gerekir. Her sene kura çekmeye gerek yok ki. Artı orada daha iyi üretim yapacaksın. Senin yaptığın oradaki malzeme Avrupa'ya, Amerika'ya satılacak, bu ülkeye döviz getirecek, ekonomimiz güçlenecek. Yeni yatırımlar yapılacak. Bakın maşallah çok genç bir nüfusumuz var. Şanlıurfa'nın nüfusu her toplantıda söylüyorum 1.750.000. Bunun %70'i 29 yaşın altında arkadaşlar. Maşallah diyorum. Ama bu gençlerin öyle vakıf kapısında, yeşil kart kapısında bilmem gezmemesi lazım. Bu gençlerin aslan gibi açtığımız kurslara gelip meslek sahibi olması lazım. Tekstilde, plastik sanayide, diğer fabrikalarda. Şanlıurfa'da bunun işçisini arıyoruz. Emin olun yeterince işçi bulamıyoruz.
Çalışacağız, çabalayacağız, üreteceğiz. Ama burada da çalışacağız. Bakın Kaymakam Bey'e söyledik. Dedik ki burada işe başlayanlar da kahvede oturup maaş almayacak. Okula verdiysek gidip okulda sabahleyin çalışacak. Ağaç dikme işine verdiysek orada gidip çalışacak. Hastaneye verdiysek çalışacak arkadaşlar. Çalışmadan, çabalamadan bir yere gelme şansımız yok. Bu memleketin 2-3 tane sorunu var. Birisi tembellik, birisi cahillik, birisi yolsuzluk. Bunu nasıl yeneceğiz? Böyle yeneceğiz. El birliğiyle. Yolsuzluğa dur diyeceğiz, yoksulluğa dur diyeceğiz, cahilliğe dur diyeceğiz. Ondan sonra varlık aramızda sevgiyi, muhabbeti, kardeşliği artıracak. Çünkü çok açık bir şekilde bu ülke demokratik bir ülke, bu ülke tüm vatandaşlarını kucaklamak zorunda, bu ülke tüm vatandaşlarına sevgiyle, şefkatle yaklaşmak zorunda. Geçmişin acıları, geçmişin sıkıntıları, geçmişin kötü anıları geride kaldı. Ve inşallah artık bu topraklarda bir daha asla gelmeyecek. Ayrımcılık vesaire, ötekileştirme, insanlar arasında şunun bunun adamı yaymak olmayacak. Çünkü demokrasi, millet iradesi, Kürdün ve Türk'ün ortak aklı bunu istiyor. Sevgi istiyor, barış istiyor, kardeşlik istiyor. Herkesin birbirine saygı göstermesini istiyor. Hepimiz Allah'ın kuluyuz. Hepimiz bu coğrafyanın insanıyız. Hepimiz bu ülkenin çocuğuyuz. Ve emin olun, dünyayı geziyoruz. Şu ülkenin toprağı, bereketi, havası, suyu 70 milyona değil 150 milyona da yeter. Haberiniz olsun. Turizmde yeter, tarımda yeter, sanayide yeter. Yeter ki bir şart, birbirimizi üzmeyelim. Şu kan davalarını bitirelim. Ben her toplantıda söylüyorum. Bir kan davası, bir cinayet bize gelecek iki yatırımcının buraya gelmesini önlüyor. Haberiniz olsun. Hem iş arıyoruz, hem öbür taraftan adam diyor ki bir kan davası işte yolda iki kişi birbirini öldürdü. Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da oturan adam diyor ki ben niye paramı götürüyorum orada risk yedim? İnsanlar orada birbirini öldürüyor diyor. Anlıyorsunuz değil mi? Hiç gerek yok arkadaşlar. Mahkemeler var, devletin daireleri var. Yani sudan sebeplerle birbirimize kıymamız, birbirimizi üzmemiz yanlış. Bizim inancımıza göre bir kişiyi öldüren haksız yere bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Ne hakkımız var?
Bunun vebali kolay mı gençler? Sizlere sesleniyorum. İnsan kalbini kırmak kadar kötü bir şey var mı? İnsan kalbini kazanmak kadar güzel bir şey var mı? Eğer sizlerin şu yüzü gülmese, bize destek olmasanız, moral vermeseniz böyle çalışılabilir mi? Bu iş böyle. Ayakta durma sebebimiz gençlerin artık yüzünün gülmeye başlaması. Açık söylüyorum. Milletin ayağa kalkmaya başlaması. Annelerin yüzünün gülmeye başlaması. Çocukların okulda okumaya başlaması. Pırıl pırıl. Allah'a şükür bizim gençliğimiz pırıl pırıl. Devlete, millete, insanlığa, Suruç'umuza hizmet edecek zekada, kapasitede ve beyinde. Sizlerden bunları bekliyoruz. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. İşte şu olay çok önemli. Açık söylüyorum. Dediniz ki bu iş yanlış kardeşim, kura çekin. Geldiler, hemen ben bakan aradım. Oturdum, değerlendirdik. Ortada hiçbir şey olmasa bile aynısını yapalım, millet rahat olsun. Sizlerden de bunları bekliyoruz. Allah hayırlı eylesin. Kura çıkmayanlar üzülmesinler, üzülmesinler. Dediğim gibi Kaymakam Bey burada. Şu kursları açalım hanımlar. Sizleri Şanlıurfa'ya, Suruç'tan tekstil fabrikalarına servisle götürmek istiyorum. Hatta ilk servise de ben gelirim, törenle gidelim. Bir öğlen de orada bir fabrikada sizlerle yemek yiyelim. Ya beylerden, abilerden, babalardan rica ediyorum. Artık devir değişti. Hiç kimsenin namusuna, kızına, karısına, çocuğuna hiçbir fabrikada kimse yan gözle bakamaz. Garantisi biziz. Haberiniz olsun. Garantisi biziz. Allah'a emanet edin. Emanet ediyorum sizlere. Allah yardımcınız olsun. İnşallah daha güzel günlerde, daha iyi şartlarda beraber olmak dileğiyle. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Açın önünü. Siz çekin. İlk burayı bir hanıma çekin. Gel bakalım. Bismillah. İnşallah. Sen çek, sen çek, sen çek. Açın da görsün, vatandaş da görsün arkadaşlar. 9 kaç? 3806 numarayı çekti. İsmin ne bacım? Sibel Hanım 3806'yı çekti. Kim 3806? Aç orayı da. Ekran.
Ekranın önünü açalım. Ekran önünü açalım.
Şöyle gel. Gel abi. Belki de sensin. <laughs> Bak 7000 kişi ekran. Tanıt kendini.
Ben Necdet Aslan.
Tamam, çek Necdet'i. Oku.
1391.
Çok güzel. Bravo müdürüm, bravo. 391. Biraz daha çık yukarı. Az daha. Fidan Yavuz. Bir hanım çıktı, bravo. Hanımı da alkışlıyoruz. Çek, bir de kızım çeksin bakalım. Hadi inşallah hayırlı olsun. Senin adın ne?
Naide Demirel.
He?
Naide Demirel.
Ayda Hanım çekiyor. 2295 alın bunu da arkadaşlar. Aç 2295. Çekmeyen kaldı mı? Sen mi çekmedin? Gel sana da ben çektireyim. Kadir Yeşil. Çek. Bir de sen çek bakalım.
2700.
Yok. 2200.
2278.
2278. 2278. Kadir Can. Hayırlı olsun. Şimdi böyle çekeceğiz arkadaşlar. Ben izin istiyorum.
Arkadaşlar, Sayın Valimiz yanımızda olacaktı kura çekimi boyunca, fakat Ceylanpınar'da da bir olay olduğu için oraya intikal etmesi gerekiyor. Biz kendisine aramızda olduğu için teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla.
Maaş almıyor musun?
Hayır, hiçbir maaş almıyorum.
Bak,
Biraz tamam olmuş.
Çocuklara da para alman lazım. Alıyorsun. Alıyorsun. Geri git diyor. Sahiplerinin gelsin. Ben seni arayacağım. Ben bu hanımı arayacağım. Hadi.